Babamlar nerede? Anne bir çekiyor bize.
Buna bir şey yok, buna bir şey yok. Buna
Eve gel. Telefonunu. Kimin telefonu?
Belki sen mi acaba?
Bilmiyorum, elindeymiş.
Kimi sen de biraz bana.
Anne telefon. Anne.
Sen milletin oraya git buraya git demesiyle niye gidiyorsun ya?
Bu gece saat on bir otuz sularında şu an için arkadaşlarımızın ifadesine göre yıldırım düşmesi sonucu, ama bununla alakalı yapacağımız detaylı incelemeden sonra yangın sebebi netleşecek. Bir şimşek çakması fakat yıldırım düşmesi sonucu yangının başladığı şeklinde böyle bir duyumuz var ilk etapta. Kısa süre içerisinde rüzgarın etkisiyle maalesef yangın altı eve sirayet etti. Bunlardan üç tanesi şu an için kullanılmaz hale geldi. Üç tanesi de kısmi bir hasar var. Ee, Allah'a şükür ki herhangi bir can kaybımız söz konusu değil. Ayrıca vatandaşlarımızın hayvanları da bu yangından zarar görmedi. Şimdi burada hem ilçe kaymakamımız, hem AFAD müdürümüz, hem muhtarımız e, gerekli e, görüşmeleri yaptık. Vatandaşlarımızı şu an için ilk etapta yakınlarının yanında ve e, köydeki boşalan e, binalarda ikametlerini sağlayacağız. E, ve ilk etapta üç tane evimiz, onların da içerisine girilebilecek seviyede. Oranın da inşallah seri bir şekilde onarımını yapıp vatandaşlarımızı zaten beşi de beş ailede kardeş bunların hepsi e, akraba zaten. Vatandaşlarımızın mağduriyetlerini en kısa sürede gidereceğiz. AFAD olarak arkadaşlarımız yarın sabah erkenden hasar tespit çalışmalarına başlayacaklar. Vatandaşlarımızın bu kapsamdaki e, mağduriyetleri giderme noktasında her türlü imkanı seferber edeceğiz. İnşallah onun dışında hem kaymakamlık, hem vakıf, hem AFAD, hem de gönüllerimizin katkısıyla vatandaşlarımızın yarasını en kısa sürede devlet olarak saracağız. Allah'a şükür herhangi bir can kaybımız yok. Tekrar hepimize geçmiş olsun.
Sağ olun valim.
Sağ olun.